Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle malzemesi hamurunda olan muhteşem pratik bir gözleme yapacağız. Yoğurmuş olduğum hamurumla on iki adet gözlemem oldu. Sizler de nasıl yapıldığını merak ediyorsanız buyurun tarifimize. İlk olarak iki yüz mililitre bardak ölçüsüyle silme iki su bardağı unu yoğurma kabımıza eleyelim. Üzerine bir paket kabartma tozunu da yine eleyerek ekliyoruz. Bir yumurta, silme bir tatlı kaşığı tuzumuzu da yine unumuzun üzerine ekliyoruz. iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. iki yüz mililitre bardak ölçüsüyle bir su bardağı rendelenmiş kaşar peynirini ekleyelim. Ben kaşar peynirlerimi rendelemedim, ince ince doğradım. Yine küçük bir küp olacak şekilde bir küp beyaz peynirimizi de ezerek unumuzun üzerine ekleyelim. Artık otlarımızı da yine hamurumuzun üzerine ekleyebiliriz. Bir yemek kaşığı ince kıyılmış dereotunu ve bir tutam maydanozu da yine ince ince kıyarak hamurumun içine ekliyorum. Tüm malzemeleri birleştirme sırası geldi. Hamurumuzu şöyle bir yoğurduktan sonra üzerine yarım su bardağı, yine iki yüz mililitre bardak ölçüsüyle yarım su bardağı sütümü ekliyorum ve tamamen yoğurarak bir hamur haline getiriyorum. Hamur haline getirdikten sonra ise üzerine bir örtü örtüyorum ve kırk beş dakika ile bir saat arasında hamurumu dinlendiriyorum.
Hamurumu açacağım zeminimi unluyorum ve hamurumu on iki eşit parçaya ayırıyorum. Hamurumuzdan bezelerimizi oluşturalım. Bezelerimizi ise lavaş kalınlığında açalım. Tavamızı kızdıralım. Açtığımız gözlemelerimizi önlü arkalı bir güzel kızartalım.
Sadece tek yüzüne ise tereyağı sürelim. Muhteşem bir gözleme, mutlaka denemenizi isterim. Denediğiniz zaman da gerçekten ne kadar lezzetli olduğunu anlayacaksınız. Hepinize afiyet olsun, şifa olsun.